Rüyada Sure sıfır beş sıfır Kaf görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Sure sıfır beş sıfır Kaf görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Sure sıfır beş sıfır Kaf görmek. Sure sıfır beş sıfır Kaf, rüyada Kaf suresini veya ondan bir parçayı okuduğunu veya üzerine okunduğunu görmek, peygamberlerin amelleri gibi amel yapmaya, ilme, hayır kapılarının açılmasına ve rızkın genişliğine işarettir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.